Ay ne istemiş bu adam sizden? Bunca sene sonra manyak mı bu adam?
Yani gençken de manyaktı ama işte gençlik nereden bilelim.
Adam soğukkanlı evimizin içine kadar girdi ya. Kaan'ı filan sevdi, Nilüfer'i kurtardı. Aa, psikopat kendini yaralattı evde ya.
Asıl Barca'yı görecektin. Yani yıkıldı.
Niye, ne farkı var ki senden?
Size söylemedim yani söylemek istemedim korkarsınız diye. İşte, işte istemedim.
Neyi?
Ya işte söyleseydim tedirgin olurdunuz falan o yüzden. Yani.
Neyi M K C?
Hani biz Amerika'dan döndüğümüzde işte sen benimle konuşmuyordun, aramız biraz bozuktu, o yüzden sen annenin yanına gitmiştin ya hani Eskişehir'e.
Ee?
İşte o dönem Barca'nın eşini öldürdüler.
Ne? Nasıl? Neden?
Demiray.
İnsan delirir ya.
Evet.
Siz bu ne yaptınız ki bu adama? Nasıl öldürdü karısını?
Ya orayı boş ver. Ha işte. Bitti.
Ah. Ya ben de adama evli misin, evlenince anlarsın falan gibi şeyler dedim ya. Ay dilim kopsaydı.
Ya nereden bileceksin? Boş ver.
Anne! Babam basket potası almış bana. Ne oluyor burada? Niye mutsuzsunuz siz?
Yok bir şey oğlum. Gel biraz üçlük atalım biz ha.
Anne, hemen gitmiyorsun değil mi?
Yani yemek söyledim.
Yerim öyle giderim o zaman Kaan, tamam mı?
Hadi bakalım. Gel. Gel, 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 gel. Hadi. Çabuk. Fırla.
Ben annemi göndermeyeceğim bu gece.
Vallahi mı?
Sen karışma, var bazı planlarım.
Ben niye karışmıyorum?
Fazla heyecanlısın, bozuyorsun.
Peki.
Ay yanıyorum. Kuş.
Hadi gidiyorum ben.
Anne. Hasta oldum galiba ben.
Aa, nereden çıktı o?
Bilmiyorum, böyle boğazım falan şey oldu.
Aa, yanıyor çocuk.
Bakayım.
Evet, çok sıcak bu ev.
Yok ya o kadar... Huu, yanıyorsun sen bir hastane. Ne diyorum ben şimdi kışın ortasında hastane direkt mikrop yuvası, kuş gribi vardır, domuz gribi vardır, her türlü grip vardır.
Ya saçmalama M K C, susar mısın Allah korusun.
Doğru yatağa. Ben sana güzel bir tane portakal sıkacağım, full vitamin.
Olmaz. Beni annem yatırsın. Hastayım ben. Sakın gitme sen de anne. Babam düşüremez ateşimi.
O kadar da yok sanki Kaan ya.
Allah, bu yaşlarda ateş biraz tehlikeli olabilir.
Soğuk suya mı soksak?
Ya hayır, üşürüm. Gitme sen de, kötüyüm.
Tamam hadi düş önüme. Bir yatalım bir yatağa sonra bakarız.
Oh, harikasın, harikasın, harikasın oğlum benim aslanım.
Anne, titriyorum sanki ben.
Tamam oğlum, bir şey olmayacak. Bak ben buradayım. Baban içeride. Merak etme, tamam mı?
Sakın gitme ama bak, kalkarsam da seni göremezsem ateşim tekrar çıkabilir.
Saçmalama Kaan, söyleme öyle şeyler.
Gitme sen de. Ne olur bir kere de benim dediğim olsun. Küçüğüm ben. Küçüklerin hastalıkları çok tehlikeliymiş.
Tamam sen hadi uyu artık bakayım. Bak kapıyı açık bırakacağım. Babanla benim sesimi dinler dinler uyursun, tamam mı?
Anne, babama bir daha sürpriz yapacak mıyız?
Hı. İstersen yaparız.
O zaman sakın söyleme bugünkünü. Bir daha anlar çünkü.
Tamam söyleme.
Söz mü bak?
Gözünü kapatırsan söz. Hadi kapat gözünü bakayım. Kapat. Ne yapıyorsun sen?
Hiç baş başa bir film izleriz dedim.
Bizim düğün mü o?
Hı. Yani bundan daha romantik ve eğlenceli bir şey bulamadım.
Ya Allah aşkına kapat şunu ya. <gasps> Dayına bak, dayına nasıl oynuyor.
Ya. Bizim büyük fanımızdı. Hatırlamıyor musun? Boşanma davasında mübaşiri dövmüştü.
Rahmetli.
Ya. O rahmetlinin bile lafını çiğnedin. Ya tamam ya, ne dedim? Bir şey demedim.
Deyip deyip öyle ne dedim şimdi filan deme. Sinir oluyorum.
Haklısın. Bak şöyle yapalım, ben güzel bir sakin müzik açayım.
O sırada da seni böyle alalım.
Ne bu?
Hani bugün gündüz yemek yiyecektik ya. İşte gündüz yemediğimiz yemek.
Yani benim biraz uykum da var, yorgunum.
Hı. Ee, yemekten sonra sana güzel bir masaj yapayım. Yağmur. Hadi. Çok merak ediyorum şu romantik baş başa yemeğimizde bana ne diyeceksin?
Romantik olduğunu nereden çıkardın?
Yani baş başa hissedebilir mi konuşmak istiyorsun?
Yani işte kaçaktın ya.
Hı?
Bundan sonra ne olacak falan diye öyle konuşalım dedim.
Bundan sonra. Yani yeni bir sayfa açıyoruz.
Ya işte başına bir ton bela geldi, bir daha gelmesin, dikkatli ol falan diye.
Tamam. Endişelendin. Yani o yüzden birazdan bana ne kadar aşık olduğunu itiraf edeceksin. Dinliyorum.
Ben yatıyorum. Bu gece Kaan'ın yanında uyuyacağım. Çünkü içim rahat etmeyecek. Sana iyi geceler.
Yağmur. Masaj.
M K C.
Ha?
<laughs> Evet. Bir saniye. Efendim?
Nilüfer neredesin?
Fener'deyim. Barcalarla yemek yiyorum.
Ne alaka?
Çok heyecanlı şeyler oldu, anlatacağım.
Ya sana bir şey diyeceğim. Şimdi biz abindeyiz de. Kaan'ın biraz ateşi çıkar gibi oldu. İyi şimdi düştü de. Ya hastayım diyor, mızıldanıyor. Ben galiba burada kalacağım bu gece.
Vay, eski evinde.
Ya yapma işte şunu Nilüfer, yapma ya.
Tamam.
Ya bir şey diyeceğim, sen de gelsene. Ne olur ya. Ya böyle bir tuhaf oldu benim için. Sen de gelirsen böyle ailecek daha normal olacak yani.
Tuhafsın biliyorsun değil mi?
Biliyorum tuhafım ama öyle rahat edeceğim. Gel işte.
Tamam, gelirim.
Tamam. Çok sağ ol.
Ben şu...
Yağmur temiz havlu getirdim.
M K C peşimde dolaşıp durma. Gider misin?
Havlu?
Ya ben havlu bulmadan duşa girecek insan mıyım?
Bakayım ne bulmuşsun?
Ya saçmalama, çekilir misin?
Ama yazık değil mi şimdi senin güzel bebek tenine kullanılmış havlu? Al işte temizi var.
Boş yapma M K C. Hadi, hadi.
Tam bak benim odadaki çarşafları değiştirdim. O yüzden Kaan'la orada temiz temiz yatarsınız.
Gerek yok.
Ya bırak da ev sahipliği yapayım. Ne güzel iki kişilik yatak.
M K C gider misin başımdan?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.